İçişleri Bakanı Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada otuz yedi ilde eş zamanlı olarak düzenlenen Kafes on sekiz operasyonu kapsamında dokuzu ulusal ve yerel organize suç örgütü, otuzu bu örgütlere silah ve elverişli malzeme temini sağlayan suç grubu olmak üzere toplam otuz dokuz organize suç yapısının çökertildiğini belirterek organize suç örgütü elebaşlarıyla birlikte iki yüz elli yedi şüpheli şahsın yakalandığını bildirdi.